Merhaba arkadaşlar, güzel bir vlog çekiyorum. Kısa bir vlog olacak ama olsun, yine de kısa bir vlog. Çok güzel bir şey. Her şey. Ben şimdi bugün günlerden cuma okula gideceğim az sonra. Az sonra demeyeyim de kırk geçe falan gideceğim okula. Evet, hazırlanacağım şimdi. Hadi. Kardeşim böyle seven sevene ne bunu. Evet, hazırlanacağım. Bakın arkadaşlar. Burada bir yer hazırladım. Hemen kamerayla çekmenin zorlukları böyle. Hemen üstümü giyineceğim ben şimdi. Giyineceğim böyle. Kapamı şimdi tarayacağım. Tar Tamam, birazcık uzun sürdüğü için aynadan tarıyorum işte. Yani şimdi tarayacağım da iki elle tarayamıyorum. Tek elle tarıyorum hemen. Ya da burada düzenliyorum. Tabii ki de her zaman yaptığım e, çantamı düzenliyorum. Şimdi ben buraya birazcık uzun tutacağım. Çünkü kısa oldu. E, matematik vardı. Matematik hala hala vardı. Ben vardı zaten. Buradan göstereyim işte. Hop. Türkçe vardı, evet vardı. Kitap da vardı, evet. Türkçe kitabı da vardı. Heh, sosyal var. Sosyal bilişim çok uzun. Şimdi fen, tamam. Ne? Neyse ben bir düzenleyip geliyorum. Saat on iki yirmi arkadaşlar şimdi. Ee, birazcık atıştıracak bir şeyler alacağım. Yapacağım işte. Ne yapacağım? Atıştıracak bir şey yok ki ya. Açıkçası. Ne var bakalım, ne var bakalım. Bakalım dedim, takalım. Buradan bir su içeyim ben. Zaten al su derken suyumu doldurmadım. Dur bakayım. Hazırımı bakayım. Evet, şişemiz pöpetiyor. Şimdi ben bir suyumu pardon ters çevirdim. Karar verdim, annemden alacağım para, su parasını hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birazcık dalgalı oldu. Paramı aldım. iki T L. Şimdi <laughs> sahnesinde açıldı. Ben şimdi hırkamı alayım. Hırkamı alıp hırkamı arıyorum. Nerede bu hırkam? Kayboldu galiba. O zaman böyle mi gideceğim? Hava soğuk mu ya? Soğuk değil inşallah. Soğuksa yandım demektir. Ee, ben okula gideceğim o zaman arkadaşlar. Her arkadaşlar benim videom bu kadar olsun. Ne, nedir? Sabahleyin okula gitmeden önce neler yapıyorum. Videosu bu kadar da inşallah. Yani vlog gibiydi. Vlog, vlog, vlog. Vlogların arasına katacağım çünkü her benimle ilgili her şey vlogtur demek. Her şey görüşürüz.